Makyaj yapmak bir sanata dönüştü. Makyaj çantaları ise adeta bir ressamın paleti gibi renkli. Peki bir kadının makyaj çantasında neler olmalı? Yeni başlayanlar makyajda hangi ürünleri kullanmalı? Tüm bu sorularımızın yanıtını öğrendik. İzliyoruz. Yanımda dijital medyadan yakından tanıdığımız Nihal Kanık ya da sizin bildiğiniz Ojem, Rujum, Rimel'im var. Hepiniz onun meşhur makyaj çantasını merak ediyorsunuz biliyorum. O yüzden sözü çok fazla uzatmıyorum. Nihal'cim tekrar merhabalar nasılsın? Merhaba teşekkür ederim. Iyiyim. Sen nasılsın? İyiyim ben de teşekkürler. O meşhur makyaj evet. çantası da hemen önümüzde. Ee, peki gün içinde de böyle yanından ayırmıyor musun hiç? çantamda oluyor. Değil mi? mutlaka, mutlaka da oluyor. oluyor. Evet. Belki bu kadar dolu olmuyor ama birkaç <laughs> tane ürün kesin yanımda oluyor. Peki makyaj çantasının en önemli, en temel ürünleri nelerdir? Mesela bir kapatıcı mutlaka yanımızda olması gerekiyor. Çünkü gün içinde her şey olabilir. Makyajımız akabilir, bozulabilir veya rötuş yapmamız gerekebilir. Kapatıcı kurtarıcı ürünlerden birisi. Makyaj çantasının içinde de var mı? Tabii ki var. Hemen görelim. Evet. E ee, ilk olarak kapatıcı dedin. Evet. Peki diğer ürünümüz nedir? Ne olur ne olmaz diye süngerimi taşırım ben genelde yanımda. Evet. Süngere bakmak istiyorum çünkü bu süngerlerden kozmetik marketlere girdiğimiz takdirde bir sürü var ve bazıların evet. fiyatı çok yüksek, bazıları evet. da çok ucuz. Bunun e, iyisine nasıl karar veririz? Kaliteli olduğuna. Bir şeyin pahalı olması çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki çok güzel ürünler var ama artık bir sürü marka var. Çok da uygun fiyatlı muadilini yapıyorlar bunu. Kapatıcımız burada, süngerimiz burada. Temel ürünlerden başka evet. neler olmalı? Eğer ki fondöten kullanıyorlarsa, fondöten kullanıyorlarsa fondötenleri olsun. Ama BB krem, CC krem tarzı bunların da artık çeşitleri çıktı. Onları kullanıyorlarsa yani çok güçsüz ciltleri vardır. ihtiyacı yoktur fondötene. Onlar. <laughs> Yer çantamızdaki temel ürünlere devam ediyoruz biz. Evet, şimdi ben Joker ürünleri taşımayı seviyorum yanımda. Yani bir tane paletim olsun. Bu paletle göz farımı da uygulayayım, pudramı da uygulayayım. Kontürleme yani yüzümüzü daha ince göstermek istiyorsak her şey bronzurum da içinde olsun. Bana Joker bir palet lazım. Hem çantada taşıması da tane kolay ürün. oluyor. Evet, değil 10 mi? tane ürün taşımaya Hı -hı. gerek kalmıyor böylelikle. Şöyle bir ürün yanıma alıyorum. Üstünde bronzeri de var, pudrası da var, far paleti de var. Her şey var. Bununla bütün işlemleri yapabiliyorum. Makyajı da çok iyi yapan biri olarak sana sormak istiyorum. Peki sarışınlar hangi tonları tercih etmeli? Esmerler hangi tonları? Farlarda özellikle. Aslında ee, sıcak tonlular hmm. size daha çok yakışıyor. Biraz göz rengiyle de alakalı. Hmm. Göz rengine göre, ten rengine göre, cilt rengine hmm. göre de seçilmeli. Yani ben şey ayırmıyorum. sarışınlar yeşil tonlarında yapmalı. Esmerler daha toprak tonlarında yap. Her tonda yapabilirler ama mesela ben pembe tonlarında makyaj yapamam. Ayırıcı olanları söyleyeyim. Biz birazcık daha ağlamış gibi, daha kırmızı surat gösteriyor ama size daha çok yakışıyor. Gözlerinizi daha çok ortaya çıkarıyor. Genel olarak bu sıcak tonlu bir kahve palet size ağırlıklı olarak daha çok yakışıyor ama biz bunu biraz soğuk tonlarla birleştirirsek bize de yakışıyor. Burada bir tane yine şöyle joker bir ürün var. Bu hani bizim e, okulda dörtlü, kırmızı, evet. mavi o kalemlere çok benziyor değil mi? Şimdi bunun artık kozmetik olanı. Kozmetik olanı üstü gözüküyor. Evet. Burada kaşınızı da eğer kaşınızı doldurmak istiyorsanız gün içinde ya da sabah makyajınızı yaparken kaşınızı dolduracaksanız şuradaki kendi ten renginize uygun olanını alırsanız kaşınızı doldurursunuz. Şurada siyah bir ton var. Göz kaleminiz akmıştır gün içinde. Onu düzeltirsiniz. Yine işte iki kalem taşımak yerine bir tane bunu taşıyorsunuz. Şurada da dudak kalemi kısmı var. Şöyle hafif doğal tonlarda, ten rengi tonlarda dudağımı biraz kalkıp göstermek istiyorum diyorsanız... Bunu... Etrafına sürüyorsunuz evet. kalem gibi onu. Aynen öyle. Şurada da daha ten rengine yakın renk var. Hani kaşımızı çizdikten sonra birazcık daha doğal tonlarla belirgin yapmak istiyoruz ya bunların hepsini şöyle bir üründe taşıyoruz. Ben böyle pratik ürünleri seviyorum açıkçası. Hı ojumuz var. Hemen ona bir el atmak istiyorum. Çünkü bu da benim sevdiğim tonlardan bir tanesi. Benim benim İçinde de. evet benim bayılıyorum. Benim. bayılıyorum. De. Ee, hafif pembe ve nude tonlarında bu. Söyle ee, şöyle göstereyim. Şu anda dudağında olan değil mi? Buruş. Evet. Kalemle de, de Evet. Hı, -hı. Ruju kalemiyle birlikte kullanıyoruz. Peki bunun özelliği nedir? Neden kalemle kullanmalıyız? Benim dudaklarımda simetri bozukluğu var. Yani dudağımın şekli aynı değil. Dudaklarımı hem olduğundan birazcık daha hacimli, daha kalın, dolgun göstermek istiyorum. Hem de şeklinin eşit durmasını istiyorum. O yüzden ben önce kalemle bir çerçeve yapıyorum dudaklarıma. Bir de rujla kalemin rengi aynı olduğu için bu kalemi tamamen dudaklarıma uyguluyorum. Ruj bütün gün çıkmıyor. Daha kalıcı oluyor. Bir de nude renkler çok kullanışlı. Evet. Bu konuda ne diyorsun? Kurtarıcı. Yani makyajı koyu yaparsanız da çok açık yaparsanız da, ya da makyaj yaptığın belli olmasın derseniz de çok kurtarıcı. Sadece bence tonunu iyi seçmek lazım. Ben Devam canım. ediyoruz biz makyaj evet. çantamıza. Tabii ki maskara. Evet. Yani, Olmazsa olmaz. Evet. Kirpiklerimizin... <laughs> Aslında hiç makyaj yapmasak dahi bir maskara sürdüğümüzde o bakışlarımızı Çok değiştiriyor. Seçiyor, Çok da kesinlikle. hoş duruyor. <laughs> maskaradan bahsetmişken tabii maskaradan inince direkt eyeliner ya da göz kalemi çıkacak mı o çantadan? Tabii ki eyelinerımız maskaramız olacak. Evet. İkimiz hem de kalem var evet. Ben de eyeliner <gülüyor> var <gülüyor> ve zaten bizim %90'ı yani Türk kadının %90'ı eyeliner göz kalemini kullanıyor ve çok seviyor. Çantamda pelkisi de var. Şu eyeliner evet. sanırım ve kalem eyeliner. Evet çünkü hı hı. eğer eyelinera başlayacaksak buradan başlamamız Yeni lazım. Yeni başlayanlar evet, daha Aha. kolay değil mi eyeliner çekimi bununla birlikte? Da unutmayalım. Allık da olması lazım. Hele ki bir de böyle yaşımız da biraz ilerlemeye başladıysa o yanaklardaki kırmızılıklar, pembelikler gidiyor. O yüzden... son dokunuşu artık makyaja. Makyaj, makyaj çantamızın e, temel ürünlerini Nihal'den öğrendik. Peki Nihal'cığım diyelim ki e, makyaja yeni başlayanlar için. Evet. Kozmatik marketlere giriyorlar ve çok hevesli oluyorlar doğal olarak. E, çünkü bizler de öyleydik ve ne var ne yok almak istiyorlar. Bir ihtiyaç listeleri hazırlamaları gerekiyor mu? Neler kesinlikle, almalılar? Kesinlikle. Ben bile hala yani işim bu olmasına rağmen liste oluşturuyorum. Neler eksiğimse, önceliğim nelerse gerek her şey, her kız 10 tane ruj olsun ister, her renk ruj olsun ister. bir liste çıkartırsak öncelik sırasına göre indirim dönemlerinde de onları alırsak doğru bir çanta hazırlamış oluruz. Nihay son olarak e, makyaj trendlerinde ne gibi gelişmeler var senden öğrenelim mi? Şu an çok korkuyorum açıkçası ben de trend biraz değişiyor. Biraz lilalara, neon renklere kaymaya başladı yine. Yani benim aslında hiç cesaret edemeyeceğim renkler. Hiç geçmeyen bir trend. Bu nude trendi hala devam ediyor. Kahve tonları hala devam ediyor ama biraz pembelere, lilalara, neonlara da kaymaya başladı makyaj trendi böyle yenilikler var. İzleyip göreceğiz. Umarım kaşlarımızı falan renkli yapmayız. değil <gülüyor> mi? <gülüyor> evet, trendin peşinde koşmak birazcık zor oluyor çünkü sürekli değişim <laughs> halinde. Çok teşekkür ediyorum ben, ben teşekkür sana. Ederim. Çok keyifliydi benim için. Nihayet kanıktan meşhur makyaj çantasının içindeki temel malzemeleri öğrendik. Makyaj yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Yeni başlayanlar hangi ürünleri almalı? Tüm sorularımızın yanıtını aldık. Görüşmek üzere.